Herkese selamlar. Bugün Eslem Kırtasiye'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle S L M markasının ürünlerini kullanarak e, dosya hazırlayacağız. Öncelikle S L M E seksen tipi e, zımba makinesiyle e, zımbalama işlemi gerçekleştireceğiz dosyalarımıza. E, E seksen zımba makinesinin özelliği seksen yaprağa kadar zımbalama kapasitesine sahip olması. Şu şekilde paketini açıyoruz. Daha sonrasında Staples markasının e, zımba telini kullanacağız. yirmi dörde altıdır. E, şu şekilde zımba makinesinin haznesini açıyoruz. İçerisine almış olduğumuz zımba telini yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Daha sonrasında bunu haznesine sokup ittirerek kapatıyoruz. Zımba makinemiz hazır şu an. Dosyalarımızı alıyoruz. Şu şekilde zımbalamak istediğiniz köşeden oturtarak zımbalama işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Şöyle kalın bir dosyayı dahi rahat bir şekilde zımbalayabiliyor. Aynı zamanda tekrar zımbalama işlemimize devam ediyoruz. Şu şekilde bastırarak zımbalama işlemini bitiriyoruz. Şimdi isterseniz eğer e, S L M telli dosya ve S L M poşet dosyayı kullanarak e, bir klasörleme yapabiliriz. Şu şekilde açıyoruz. İçinden dosyayı çıkartıyoruz. E, dosyaların birbirinden zımbalamamıza rağmen birbirinden ayrılmasını istemiyorsak S L M No üç ataşla kullanabiliriz. Bu şekilde ataşı takıyoruz. Daha sonrasında poşet dosyamızı açıyoruz. Şu şekilde içine yerleştiriyoruz e, dosyamızı. Daha sonrasında S L M telli dosyamızın tellerini açıyoruz. Şu boşluklarından telleri geçiriyoruz. Zımba makinemizi kenara alalım.
Oturttuğumuz dosyamızın üstüne dosyamızı sıkıştırmak için beyaz parçasını koyup tellerimizi ve bu tarafa doğru ya da bu tarafa doğru isteğe bağlı şekilde kapatıyoruz ve dosyamız hazır olmuş oluyor. İsteğe bağlı olarak aynı zamanda S L M E altmış beş e, delgecini kullanarak kalın kapaklı klasörleme işlemi de yapabiliriz. S L M E altmış beş delgecinin özelliği altmış beş e, yaprak kapasiteye sahip olması. altmış beş yaprağı aynı anda delebilmektedir. Şu şekilde kilidi var. Şuradan hafifçe bastırarak kilidi sağ tarafa doğru ittiriyoruz. Daha sonrasında delgecimiz kullanıma hazır hale geliyor. Biraz önce zımbalamış olduğumuz dosyaları şu şekilde oturtarak, ki bunu aynı zamanda kendi özel ayracı da var. Kendi özel ayracıyla istediğiniz boyuta getirerek burada üzerinde A dört boyutu veya A beş boyutu olarak yazmakta. Ben A dört boyutu istediğim için A dört boyutuna getireceğim bunu. Şu şekilde üst tarafını bu tarafa sabitliyoruz. Ee, demir plakasının köşesine sabitliyoruz. Makine oturttuktan sonra dosyamızı şu şekilde basit bir kola basma işlemi gerçekleştiriyoruz ve daha sonrasında çıkartıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tertemiz deliyor. Bu dosyamızı da aynı şekilde eğer yapraklarının birbirinden ayrı hareket etmesini istemiyorsak S L M No üç ataşla tekrar sabitliyoruz birbirine. Ve daha sonrasında Kassa markasının yetmiş iki doksan dar klasörünü açıyoruz. Delgeci kenara alalım. Buradaki kolu yukarı doğru hareket ettiriyoruz. Ee, delgecin ağzı açılıyor. Ee, klasörün ağzı açılıyor. Daha sonrasında bu şekilde içine oturtuyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Ve bu şekilde bastırarak e, hareket etmesini engelliyoruz dosyaların klasör içinde. Daha sonrasında da kapatabil-, kapatabiliriz. Bu şekilde kapatarak e, buradaki dişlerin halkalara oturmasını sağlıyoruz. Böylelikle kapak açılmıyor. İstediğimiz zaman da şu şekilde bastırarak, yani şu şekilde çeke-, çekerek klasörü açabiliriz. Aynı zamanda bu dosyalama işlemini S L M poşet dosyası ile de gerçekleştirebiliriz. Delmiş olduğumuz dosyaları isteğe bağlı olarak poşet dosya içerisine koyarak Aynı şekilde klasöre oturtabiliriz. Bu isteğe ve tercihe bağlıdır. Aynı şekilde klasörleme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.